Herkese merhaba arkadaşlar, ben Akif. Bugün Lancelot aldım. Lancelot oynayacağız. 3 girdik. Lunox, Johnson ve ben tabii ki 3 kişiyiz. Rakip pikleri güzel. Gus zaten biraz kanser bir pik. Bakalım ne yapacağız. Bu arada maçı sonradan seslendiriyorum çünkü oyun içinde bayağı bir dağılıyor fokusum ve ses kasamadığım için sonradan seslendiriyorum.
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Evet.
Smash them!
Maviden başlıyorum zaten.
All troops deployed.
Lancelot'la mavi çok hızlı alınıyor ve mana sorunu yaşıyor karakter bazen.
Okay.
Onun için maviden başlamak en güzel seçim. Hemen şöyle alalım hızlıca. Bu arada yarından, gerçi yok aynen. Yarından itibaren düzenli olarak video atacağım. Sabah sabah demişim. Akşam 6. Akşam 6'da açacağım büyük ihtimalle videoyu. Burada kesemedik bunu.
Good game.
Ve burada ben bayağı sıkıntıya girdim. Öleceğimi düşündüm ama ölmedik. Güzel, burası gayet güzel. Burada Akdeniz'e giriyorum. Akdeniz, yengeç yengeç.
Okay.
Yengece giriyorum burada. Ve çaldırıyorum yengeci. <laughs>
Good game.
Burada hemen alalım. Ormanlarımızı dönelim. Ekstra bir şey olursa zaten söyleyeceğim ekstra yaptığım bir şey. Hemen şu an ormanları dönüp mide atacağım rotayı ya da gerçi burada Layla'yı çok önde gördüm.
First blood.
Ve kesebileceğimi düşündüğüm için ona gittim.
Okay.
Ve kestik güzel bir şekilde.
You have slain an enemy.
Hemen şuradan 4 stack olduğum için hızlı aldım bunu.
Okay.
Buna direkt vurdum aldım.
Okay.
Hemen şöyle bufflarımı alacağım. Ben bunları birleştirerek almayı tercih ediyorum genellikle. Çünkü daha hızlı orman dönüyorsunuz. Sizin de böyle yapmanızı öneririm Lancelot oynarken.
Enemy missing. Okay.
Burada hemen mavime döndüm.
An ally has been slain.
Bizimkiler fight atmış orada. Hemen gidiyoruz fight'a.
Initiate retreat.
Burada hem Gusta hem onu atmaya çalıştım ama olmadı.
Ally has been slain. You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Lolita'ya biraz failledik ama olsun, kestik sonuçta.
Burada base, normalde base atmayı sevmeyen biriyim. O yüzden şu ormanı alıp canımı doldurmayı tercih ediyorum ben. Siz base'e atabilirsiniz ama ben sevmiyorum. Bana göre zaman kaybı base atmak.
Launch attack! Request backup.
Hemen şöyle aldık. Turtle'a giriyorum. Atmadım nasıl smite? Çünkü ben niye mesela diyelim garanti ise smite atmıyorum.
Ally has slain the turtle.
Karşı ormanları çalmak için. Burada Lolita çok iyi oynadı ve burada öldük.
You have been slain.
Cidden burada Lolita bayağı iyi oynadı. Yapacağım bir şey yok burada. Cidden adam iyi oynadı ve kestik.
An ally has been slain.
Ama Aldous da ölmüş burada.
An enemy has slain.
Bence Word burası yani. O Word değil de yani o kadar sorun oluşturacak bir durum yok.
Battle spell in cooldown. An ally has been slain.
Bizim kere burada ölmüş. Hemen bufflarımızı hızlı şekilde alıyoruz.
Well played.
Burada direkt bunu aldım. Bunu hızlı bir şekilde alıp fight'a gitmek için smite attım ona.
An enemy has been slain.
Ve hemen Lolita'ya gideceğim. Lolita'yı şöyle temiz bir şekilde kestik.
You have slain an enemy.
Güzel bir şekilde. Ve bizim burada Johnson çok iyi kurtardı cidden Lunox'u. Burada kovalıyorum. <laughs> Bayağı hızlı koşuyor ama yakalıyorum burada. Kesiyorum onu.
You have slain an enemy.
Burası güzel oldu bayağı.
Good game. Good game.
Hemen de bota gidiyorum çünkü Chou çok sıkıntı duruma düştü.
Ally has been slain.
Layla'ya biraz sıkıntı bir karakter olduğu için Chou'ya karşı da gayet iyi.
Killing spree.
Güzel bir şekilde kestik, killimizi aldık. Mis. Öne geçiyoruz işte. Böyle yavaş yavaş öne geçiyoruz. Oyunu domine edeceğiz sonradan zaten.
An ally has been slain.
Burada niye girdim? Hasarlamak için.
Our turret has been destroyed.
Yani kesebilirdim de ama gerek yok yani. Garanti oynayacaksın. Orada yani. Satarsan şu an ben öndeyim zaten. Öyle bir harekete gerek yok. Üstünlüğümü vermek istemiyorum. O yüzden sadece hasarlıyorum onu.
Launch attack!
Burada bana atladı. Dodge'ladık.
Burada Lolita'nın ultisini hem Lolita'nın ultisini şey yaptık hem de Turtle aldık.
Ally has slain the turtle.
Gayet güzel bir yer burası. Hemen şurada mavi alıyorum. Çünkü skill'lerim olmadığı için zaten orada bir şey yapamam ben.
Ally has been slain. An ally has been slain.
Oraya oynadım ben yani. Bunu kestik galiba.
Mega kill!
Güzel bir şekilde bunu kesmişiz.
An ally has been slain.
Burada Gus beni güzel kesti ya.
Shut down!
Pasifi çok vurdu burada. Güzel kesti ve alttan bana yazıyor.
An enemy has been slain.
Niye yazdın kanka alttan bana?
An enemy has been slain.
Ben onu anlamadım. Normal oyunumu oynuyorum ben.
An ally has been slain. Your team destroyed a turret.
Ayıp.
Okay. Okay.
Ormanlarımızı dönüyoruz. Her zamanki gibi ormancı dediğin orman döner kardeşim. Yani başka ne yapsın? Hemen burada bu geldim bota Layla'yı kesmek için ve güzel bir şekilde skoru aldık.
Launch an enemy has been slain.
Çu'da kaldı. Sorun değil. Zaten ben öndeyim.
Your team destroyed a turret.
Önemli olan Layla'nın düşmesi. Ve burada bizimkiler bayağı iyi oynadılar ve Aldous kestiler.
An enemy has been slain.
Burada devam etseydim ölürdüm, o yüzden direkt çıktım. Çünkü Popol Kupa ulti atmıştı. Stun atıyor ya, bayağı kanser ya.
Okay. Let's get the Lord!
Aldık hemen. Lord bence burada direkt girelim Lord'a. En mantıklısı o. Zaten Aldous yokken bir de Lunox çok hızlı Lord aldırdığı için gelene kadar alırdık zaten. Ve aldık Lord'u güzel bir şekilde.
An ally has slain Lord. An ally has been backup.
Orada Popol biraz sıkıntı. Ben çok kötü ulti atmışım burada.
Killing spree.
<laughs> Çok kötü atmışım cidden.
An ally has been slain. Mega kill! Good game. Our turret has
Burada bunu gördüm. Bırakmam. Bırakmam yani. Ben gördüm bırakmam kardeşim. Geçmiş olsun de sen duanı oku.
You have slain an enemy.
Bırakmam. Tek gördüm. Gus'u burada ben bir yerde olduğunu biliyordum. Çünkü Gus bu tarafa doğru gitti ama nerede olduğunu tam bilmiyordum ve oradan çıktı. Bana doğru gelmeye çalıştı. Onu şöyle yaptım. Şöyle vurup güzel bir şekilde.
You have slain an enemy.
Şuradan şöyle sekip şöyle yapıp güzel şekilde.
Enemy has been slain.
Burada bayağı iyi, iyi oynadım. Bekliyorum hala onu. Çok iyi bir şekilde bunu da kestim.
Double kill.
Burası bayağı iyi bir yerde. Burada mükemmel.
Unstoppable!
Mükemmel bir fight yani. Cidden mükemmel bir fight'tı. Mükemmel. Her şey mükemmel ya bu fight'ta. Her şey mükemmel diyorum. Harbiden ama güzel.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Hemen şöyle ultisini aldım. Güzel bir şekilde. Araba girdi. Ben de hala buradayım çünkü canımı fullemem lazım fight'a iyi şey yapmam için.
Your team destroyed a turret.
Tek yerim yoksa direkt ölürüm. Ben canımı fullledim. Ve fight'a geldim hızlıca.
An ally has been slain.
Popol Kupa'ya doğru geldim.
Battle spell in cooldown.
Fizik attı. Zorlamanın bir mantığı yok.
Mega kill!
Dedim gerçi oynamışım ben burayı 1987 vurmuşum kritik.
Double kill!
4 stack ya.
Your team destroyed a turret.
Aha bak burayı işte.
Monster kill!
Çok iyi oynamışız burayı.
Double kill!
Direkt bitirmişiz maçı. Galiba.
Okay.
Bura bayağı iyiymiş.
Request backup.
Aynen maç bitmiş. 11 dakikada 1987 vurduk. Bayağı güzel bir hasar yani. Ben o kadar vuracağımı hiç düşünmemiştim.
Victory!
Orada. 4 stack yani ona rağmen fazla bu hasar. Evet, güzel bir maç. Bizimkiler bronz almış. Kere ile Çığ. Canları sağ olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.